Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Erkan Meric kendi evinde arkadaşlarıyla beraber çok güzel paylaşımlar yapmış. Her zamanki gibi karizmatik olan Erkan Meric kendi evinde arkadaşlarını misafir ederken çok güzel görüntülerini paylaşmış oldu. Erkan Meric daima arkadaşlarını çok sever ve onlara saygı duyar. Yalnızlığı hiçbir zaman sevmez. Daima arkadaşlarının yanında olur. Ve kendi evinden muhteşem bir foto paylaştı. Evet arkadaşlar, Adını Sen Koy dizisi ile herkes Erkan Meric ve Hazal Subaşı'nı birbirine çok yakıştırdı. Ve ben de sizler için Hazal ve Erkan'dan gelen en güzel fotoğrafları, yepyeni kareleri paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.